Covid-19 ve infodemi. Tarih 18 Nisan 2020. Yazar Göksu Bozdereli Berikol. Seslendiren Ömer Yusuf Erdurmuş. Tüm dünyada sadece sağlık alanını değil, ekonomi, eğitim ve sosyal alanların tümün etkisi altına alan Covid-19 pandemisi hakkında bilgi erişimin günümüz teknolojileriyle oldukça hızlı ve kolay olması salgınla mücadelede bir avantaj yaratmakta. Salgın konusunda herkes bilgiye ulaşabilir, hatta dağıtabilir hale geldi. Bu durumun çok büyük avantajları var. Bilgiye erişim kolaylaştıkça etki büyümekte, dolayısıyla da tepkide çoğalmakta. Herkes koruyuculara, tanı ve tedaviye ne yapması gerektiğine birkaç dakika içerisinde ulaşabilmekte. Artık aynı paylaşımlar farklı sosyal gruplarda aynı anda akıllı telefonlara yansıyabiliyor. Fakat avantajları yanında dezavantajları da var. Özellikle sosyal medyada olmak üzere bilgi denetimli olarak yayılmamakta. Bilgi birden fazla yerden doğru ya da yanlış kaynaklardan gelebilmekte. Hatta bilginin doğruluğundan emin olunması amacıyla altına yanlış kaynaklar da gösterilebilmekte. Bu durumda yanlış bilgi içeren fake paylaşımlar kanıtlanmamış tedaviler hakkında uzun tartışmalara ve tüme varımlara yol açmaktadır. Dünya Sağlık Örgütü tarafından 2 Şubat 2020'de COVID-19 infodemi infodemik tanımı ortaya atılmış. Doğru olmayan bilginin özellikle internet ortamında yayılımı ve sorunun çözümüne zarar verdiği konusu gündeme getirilmiştir. Dünya Sağlık Örgütü tarafından infodemi insanların ihtiyacı olduğunda güvenilir ve geçerli kaynakları bulmada zorluk yaşamasına neden olan, bazıları doğru, bazıları değil bilgi fazlalığı olarak tanımlanmıştır. Yanlışla doğrunun birbirine karışması ile doğru bilgiye olan güven de bir o kadar etkilenmekte. Common Lab, Bruno Kessler Vakfı Araştırma Laboratuvarı tarafından makine öğrenmesine dayalı yapılan tweet analizlerine göre gönderilen tweetlerin yaklaşık %30'unun güvenilmez olduğu saptanmış. İnfodeminin artması kaygı, ırkçılık, belirsizlik ortamına neden olmakta. Dolayısıyla Dünya Sağlık Örgütü mücadelede kanıta dayalı en güncel bilgileri paylaşmak için sosyal medya kanallarından da halka direkt erişimi açarak sadece pandemi ile değil infodemi ile de mücadele ettiğini belirtmekte. Bunun için sosyal medya kanalları ile de ortaklık kuran Dünya Sağlık Örgütü Google'da COVID ile ilgili arama sonuçlarının en başında Dünya Sağlık Örgütü'nün görüntülenmesi çözümüne de gitti. Amazon tedavi etdiğine sürülen ürünlerinde denetime gitti. IBS, Data Science Grup tarafından global olarak da yayılan Facts Before Rumors adında özellikle salgının başladığı yerlerdeki 200 söylentiyi toplayıp kategorize ettiği bir kampanya başlatıldı. CDC ve Dünya Sağlık Örgütü söylentilere yönelik sayfalar oluşturdu. Sosyal medyada bilgi akışının farklı bir açısı ise Çin'de hastalık tanısında ilk adı geçen doktor Li Wenliang'ın videosunun hızla yayılımı, viral olması sonucu hükümet tarafından bilgi akışı kontrol edilmeye çalışıldı. Fakat öldükten sonra sosyal medya öngörücü bilginin yayılımı hakkında haklı çıktı sonucuna varılıp sansürler dahi kaldırıldı. Bu durum bilimsel olarak Ocak ayında yayınlanan Avustralya'da yapılmış bir çalışmada Aston Fırtınası öncesi tweetlerin takip algoritması ile salgının önceden tahmin edilebilir olduğunun bulunarak sosyal medyanın salgının başlangıcı ve tedbir konusundaki önemine dikkat çekilmiştir. Her ne kadar salgının başlangıcında yapabileceği etki sorgulansa da pandemi durumunda değişen ve gelişen stratejilerin sosyal medyada nasıl yayıldığı ve değiştiği konusunu açıklamamakta. Türkiye'de sağlık çalışanları için Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu'nun yayınladığı ve güncellediği rehber eşliğinde tanı ve tedavi algoritmaları ile hasta bakımı sürdürülmektedir. Bu yazı acil servis ve acil serviste görevli COVID ile mücadele eden sağlık çalışanlarına Dünyada yapılan çalışmalar hakkında en doğru, en güncel ve en hızlı veri takip yapabilecekleri sık kullanılan web sitelerinin ve uygulamalarının günlük rutin pratiğimize de başvurduklarımızın COVID-19 salgını ile ilişkili bölümlerine ait bilgileri sağlamaktadır. Dipnot Yorumlar bölümüne katkı ve güncellemelerinizle listeyi arttırabileceğinizi hatırlatmak isterim. COVID-19 Pandemi istatistikleri. WHO.int Covid-19 ile ilgili önerilerin merkezi olan Dünya Sağlık Örgütü'nün web sitesinde dünyadaki ve ülkelerdeki son istatistiklere ulaşmak mümkün. Worldometer İstatistikler ile ünlü web sitesi salgınla ilgili istatistiklere ayrı bir arşiv oluşturmuş. Pandemi istatistiği takipçilerine uygun bir mobil uygulaması da mevcut. John Hopkins Coronavirus Resources Center özellikle istatistiklerin günlük olarak güncellendiği ve haritalandırıldığı bir diğer web sitesi. Vaka sayısı ve ölüm oranları konusunda günlük bilgi veren bu site aynı zamanda mobil uyumlu. Covid Trends Vaka ve ölüm sayılarının John Hopkins Üniversitesi üzerinden alan ve oranlarının logaritmik ve lineer ölçekte görüntülenmesini sağlayan bir uygulama. Alt menülerden ülke bazında seçimlerde mevcut. Pandemi ile ilgili kanıta dayalı öneri kaynakları. Up-to-date, normal şartlarda sadece kurum bazında ya da üyelik ile klinik bilgilere erişim sağlanan bu platform, COVID-19 ile ilgili verileri konusunda açık erişimli olarak hizmet vermekte. Mobil uygulaması henüz kullanıcı girişine tabi olduğundan mobil web sitesinden güncel veriye erişim sağlanabilir. Cochrane, COVID özel koleksiyonu ile sağlık çalışanlarına veri tabanındaki en güncel kanıta dayalı veri erişimini açarak covid tedavisiyle ilişkili en güncel analizlerine kesintisiz erişimi sağlamaktadır. Elsevier Clinical Key COVID-19 Toolkit Elsevier'ın araştırma motoru olan Clinical Key ile sürüntü alımından tedavi seçeneklerine kadar COVID-19 için hazırladığı kanata dayalı güncel rehber ve algoritmalara ulaşmak mümkün. Algoritmalar, checklistler ve diğer bilgileri toplu olarak sıkıştırılmış klasörde arşivlenmesine de olanak sağlamakta. Lit COVID Ulusal Sağlık Enstitüsü web sitesinden COVID-19 ile ilgili güncel makaleleri takip ederken PubMed'de yayınlanan COVID-19 için gruplandırılmış makalelere erişebileceğiniz bir platform. ECDC Treat Reports Avrupa Hastalık Gönlüm ve Kontrol Merkezi'nin web sitesi. mobil uygulamasında günlük tanı ve istatistiklere ilgili raporlar içeren bir kaynak. Simülasyon için farklı çalışma tablosu uzantıları ile tabloları indirebilmek de mümkün. Çeşitli bilgi kaynakları OpenU Dünya Sağlık Örgütü'nün tüm sağlık çalışanlarına açık interaktif kursları bulunan bir uygulaması. Son dönemde COVID konusunda farklı dillerden uygulamaları mevcut. Özellikle salgın temalı kurslarını bireysel olarak almak mümkün. Bu kurslar arasında salgın için aile servis ve COVID polikliniği mimarisi, operasyonel planlamalar ve girişimlerden, sağlık çalışanlarına nasıl korunmaları gerektiğine dair bilgilere kadar birçok kurs bulunmaktadır. COVID-2019 dahil ortaya çıkan solunum yolu virüsleri, tanı yöntemleri, önleyici tedbirler, cevap ve kontrol konusunda Türkçe çevrilmiş olan bir modülde mevcut. Android ve iOS uyumlu mobil uygulamasından da kurslara erişim sağlanabilir. Life in the Fast Line ve COVID-19 COVID ile COVID ilgili ayrı bir bölüm içinde vaka çalışmaları, sağlık çalışanlarına yönelik görsel talimatlar içeren bir web sitesi oluşturulmuş. Medscape Covid-19 ile ilgili medikal içerikli haberlere ve bu haberler hakkında bildirim özellikli mobil uygulamadan da erişim mümkün. WhatsApp ve Viber ile Dünya Sağlık Örgütü işbirliği. Dünya Sağlık Örgütü direkt olarak sormak istediğiniz bir soru olduğunda WhatsApp iletişim numarası ile chatbot aracılığı ile ve makine öğrenmesi kullanılarak size cevap verebilir. Son gelişmelerle ilgili bilgi almak özellikle Gruplar arasında dolaşan mitleri sorgulamak için de kullanabilirsiniz. Rakuten Viber ile Dünya Sağlık Örgütü işbirliği de buna başka bir örnek olarak gösterilebilir. MD Calculator Tüm kritik bakım hastalarında olduğu gibi COVID-19 hastaları için de sık kullanılan skorlara ek olarak henüz geçerliliği kanıtlanmamış fakat yeni çalışmalara yön verebilecek yeni skorlara da MD Calculator içerisinden ulaşılabilmekte. Coronavirus Tech Handbook Günlük kaynak güncellemesi olan COVID-19 pandemisi ile ilgili bilgiler içeren katkıya açık bir bilgi platformu. İçeriğinde epidemiyolojik veriler, halka yönelik veriler, medikal ekipmanlar ve ventilatörlerle ilişkili kaynaklar, hekim, hemşire ve tıp öğrencilerine özel spot bilgiler içeren sayfalar bulunmakta. Semantic Alır Alan, Yapay Zeka Enstitüsü tarafından oluşturulan ücretsiz açık kaynaklı makaleler içeren veri seti tarayıcısı. COVID-19 ile ilgili 47 bin makaleye ulaşılırken COVID-19 ile ilişkili temalar bularak haritalandırılabilmekte. Kernup Beta COVID-19 ile entegre bir servis olan Kernup Beta ile terimler üzerinden COVID-19 ilişkili yayınlar ve terimlerin birbirleriyle bağlantılarını şekillendiren görsellerin bulunabildiği bir kaynak. COVID-19 ile ilişkili çalışmaların bulunduğu özellikle Lancet, Nature, JAMA gibi dergiler ve Procust, Walters Kluwer veri tabanları web sitelerinde ve mobil uygulamalarında orijinal araştırmalara açık erişimli olarak yer vermektedir. Foamet internet sitelerinin çoğunda da COVID özel bölümleri mevcut. Bunlar dışında Dünya Sağlık Örgütü, Avrupa Hastalık Koruma ve Kontrol Merkezi ve ülke bazında acil tıp derneklerinin web sitelerinde de bilimsel olarak deneyimlerin paylaşıldığı ve ulaşmak mümkün. Son söz. Kanata dayalı bilgilere erişim bu dönemde oldukça kolay rutinde takip ettiğimiz tüm sayfaların COVID-19 ilişkili çalışmalara ayrı bir aşı oluşturması ve açık erişimin kolaylaştırılması da salgınla mücadelenin bilimsel anlamda farklı bir kol olarak karşımıza çıkmakta.